Evet, herkese merhaba. Ben Hamza Yardımcıoğlu. Bugün yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş, saat yirmi iki elli üç. Afrika sıcaklarıyla boğuşuyoruz. Mevsim normallerinin çok üstünde. Son birkaç haftadır böyle Afrika'dan gelen büyük bir sıcak hava dalgası. Sadece Türkiye değil ama yani Afrika'nın kuzeyinde epey, yani kuzey yarımkürede, işte Avrupa'da, hatta Asya, yani İran'da mesela bakın yarın yirmi üç Temmuz günü Tahran'da, e, ve bazı birçok, e, şehirde devlet daireleri sıcaklardan dolayı kapalı olacak. Olağanüstü bir durum aslında. Tabii bu elektrikle ilgili, e, kesintileri, sıkıntıları da doğuruyor. Sadece o değil yani sağlıkla bir, bir sürü şey ama elektrik demişken az önce bir arkadaşım Bursa'da, e, bir bilgi aktardı. Sonra da paylaşılıyormuş da ama haberlere falan düşmedi henüz. Bursa'nın birçok yerinde elektrikler kesilmiş ama ilginç bir şey var. Ee, yani sıcaklardan tam hani elektrik kesildi de internet de kesilmiş. Cep telefonlarının internetleri falan da gitmiş yani. Garip geldi bana. Tabii bilmiyoruz daha olayın sebebi nedir falan. Hatta sormuşlar elektrik idaresine ne oluyor? Bilinmeyen bir sebepten dolayı kesinti var falan demişler ama Bursa'daki izleyicilerimiz özellikle yorumlarda bildirirse ne oluyor Bursa'da, bir şeyler oluyor. Yani garip bir şeyler oluyor daha doğrusu. Tam elektrik gitti de <laughs> internet niye gitti yani? Yani cep telefonunun interneti gider mi? Böyle garip bir şeyler olmuş. Bir de tam şeyin üzerine geliyor. Yani biz dün de konuştuk burada. Ee, bu, e, Zero Day saldırısı gerçekleştiğini açıklamıştı. Washington Post ilk önce açıkladı. Tabii Washington Post'un açıklamasından bir, bir gün önce başlıyor. Hafta sonu başlıyor saldırılar. Dediklerine göre hükümete, e, hükümet ve büyük şirketlere yönelik bir hacker saldırısı, adında Zero Day vermişlerdi. Sıfır gün, o dün anlatmıştım o diziden ismini aldığını ve şeyin de tam yıl dönümüne, CrowdStrike saldırısının yıl dönümüne denk getirildiğini. Onunla ilgili bugünkü gelişmeyi aktarayım. Saldırıların hala, e, devam ettiğini ama şu şekilde, yani böyle bir, e, yetkiyi elinde tutuyorlar. E, sistemlere giriş yetkisi. Artık bunu nasıl almışlarsa ve her an tekrar yapabilecekleri aynı o filmdeki gibi yani ilerliyor. Şu an durulmuş ve Çin'i biraz suçladılar. Büyük ihtimalle Çin kaynaklı bir saldırı falan diyorlar. Öyle bir durum var. Ee, işte az önce işte en son yakın gelişmede tabii bununla ilgili olmayabilir. Onunla ilgili de söylemiyorum ama internet ve te-, elektriğin birlikte gitmesi ve işte bu kadar sıcaklarla boğuşurken kırk dereceyi göreceği, yani bu acayip bir şey, anormal bir şey. Yeni bir dalga daha geliyor. Hatta bununla ilgili, e, bir uyarı yapıldı. Bir, bir paylaşım aktaracağım. Profesör Doktor Orhan Şen.
Ee, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden diyor ki bugün ve yarın ısı çarpmalarına dikkat. Yarın İstanbul'da en sıcak gün, ısı adası etkisinden dolayı aşırı sıcaklar iş çıkışına kadar devam eder. Bu gece en sıcak gece olacak, yirmi yedi derece. Gündüz İstanbul, İstanbul'un güney ilçelerinde rekor kırılabilir. E, otuz sekiz kırk derece diyor. Yarın dışarı çıkmayın ve hatta şöyle bir çağrı yapmış valiye. Diyor ki sayın valimiz yarın mesai saatini erkene alırsa afete dönüşmesi, e, dönüşmeden atlatırız. Hatta ben şöyle düşünüyorum yani bazen diyorum ki acaba bir tek ben mi bu kadar etkileniyorum, bana mı böyle geliyor falan diye de ben kimle konuştuysam herkes aynı şekilde söylüyor. Yani yıllardır ben de yıl doğma büyüme İstanbulluyum ve İstanbul'da böyle bir sıcak yazı e, sadece kısa sürmüştü böyle. O da on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yazını hatırlıyorum, deprem öncesinde. O güneş tutulması olmuştu. Öyle bir hafta bir anormal bir şey olmuştu. Bir, bir o geliyor aklıma. O, bu da bu kadar uzun sürmemişti. Yani bu kaç haftadır böyle devam ediyor. Ve hatta daha da artacağı tabii insanın psikolojisini de bozuyor. Yani diyorsun ki daha Ağustos var bilmem ne. <laughs> Ne kadar bunu devam edecek, bunu çekmek, çekeceğiz falan, biraz insanın moralini de bozuyor. Ama tabii tahminlere göre de bazı, bilmiyorum artık tutar mı tutmaz mı? İşte bir, bir, bir iki haftaya geçiyormuş, rahatlıyormuş falan diye de söylentiler var. Artık orasını da bilmiyoruz. Böyle bir e, durumu yaşıyoruz. E, hatta Yunanistan'da bile e, işte çalışma saatlerle ilgili, saatleriyle ilgili yeni düzenlemelerin getirileceğine dair bazı haberler okudum. Gerçi onların çalışma saatleri de enteresan yani. Böyle pek de çalıştıkları da söylenemez. Günde birkaç saat çalışıyorlar. Hatta bir kısa bir anımı anlatayım konusu gelmişken. Yunanistan'da e, benzinciye gireceğim. Akşam saat altıyı geçmiş. Yani ilk git, ilk, ilk gitmiştim o zaman tabii. Ne zaman? iki bin bir yılıydı. Baktım benzinci kapalı. Saat işte akşam olmuş. <laughs> Dükkanı kapatıp eve gitmişler. Tabii biz öyle alışık değiliz. Yani biz de çalışma çok daha fazla çalışıyoruz. Onların siestası var, bilmem nesi var falan. Evet, onları da daha kısaltacaklarmış. Bu sıcak havalardan dolayı. Tabii şimdi gelelim bugün e, aslında değinmek istediğim konuya. Böyle bir giriş yaptıktan sonra, bir güncelleme yaptıktan sonra diyelim ya da. Şimdi aslında bu e, gündemsiz gibi görünen e, bir durum var ama aslında inanılmaz büyük bir, yani şöyle düşünün, mesela bir çöl düşünün. Çöle kar yağsa ne kadar büyük bir şeydir değil mi yani, haberdir. Çöle kar yağmıştır yani. Ama o çöl ne sürekli o kar yağmaya başladığı zaman normalleşiyor. Aslında anormal bir durum ama yani çöle normalde de yağmaması lazım ama sürekli yağıyor. O anormal durum bu sefer normal gibi geliyor. Mesela şimdi size bir haber, bir şeyden bahsedeceğim. Bir konu üzerinden böyle bir, bir okuma, bir yere getireceğim konuyu da. Mesela bakın, Türkiye Tam bir narko devlete dönüşmüş durumda. Ve bu normal gibi geliyor bize. Dün e, bir şey paylaşıldı. Bulgaristan'da e, bir şey yakalanıyor. Bir araç, bir diplomatik plakalı bir araç yakalanıyor ve o diplomatik plakalı aracın içerisinden e, oradaki şeyler, e, yetkililer bir şey de paylaştı, video da paylaştı. Bakın da şöyle haber paylaşılıyor. Bulgar polisi Türkiye'ye e, Türkiye'ye diplomatik plakalı jiple sokulmaya çalışılan üç hilalli paketlerden iki yüz altı kilo kokain yakaladı. Yani iki yüz altı kilo kokain yakalanıyor. Hatta bakın paketlere bakın. Üzerinde şöyle durduruyorum. üç hilal var. Yani M H P'nin <laughs> sembolü olan. Ya bu nedir ya? Yani bakın görüyor musunuz? Bunu yakalıyor ve tabii bu görüntüyü paylaşanlar, servis edenler de e, Bulgaristan'daki yetkililer, makamlar. Abi diplomatik, yani devletin yani diplomatik dokunulmazlığını o devletten alan ondan sonra bir araçla bir suç şebekesi kurulmuş ve bu yeni bir şey de değil ha. İlk defa falan olan bir şey de değil ama o kadar normalleşmiş ki birileri yani ya şimdi hatta şunu sormak lazım. Devlet eğer suç işliyorsa veya devleti gücünü kullananlar, onun içindekiler bir suç işliyorsa o zaman orada devletin e, suça bir ne olarak diyelim, suç malzemesi, bir enstrümanı, suç aygıtı olarak kullanıldığı, o zaman içinden adaletin çekildiği değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Bunu benim söylememe de gerek yok. Ad- Adalet kurumunun da e, kendisinden olmayan sevmediklerini e, cezalandırmak için bir sopa olarak kullanan bir şey. Yani içinden devletin çektiğin zaman adaleti ne oluyor? Geriye ne kalır? Ya mafya kalır ya da terör örgütü kalır. Hani bunların da kendine göre bir hukuku, adaleti var ama devletin, devlet dediğin şeyin başkadır yani. Çekersen ya bu ya bu mafya olur ya terör örgütü olur. E şimdi mafya benzetmesi eksik kalır. Çünkü mafyanın ordusu yoktur. Terör örgütlerinin vardır. Nasıl vardır? Hani milis kuvvetleri ama askeridir. Yani o terör örgütlerinin milislerinin, militanlarının da e, asker, sonuçta askerden aslında bir farkı yoktur. Tek farkı nedir? Yani sivil kategorisinde olduğu için, resmen işte dünyada tanınan bir ordu olmadığı için ama askeri eğitim almıştır. Mesela mafyanın da silahlı adamları vardır. Ama ordu değildir. Askeri eğitimi yoktur. Şimdi o zaman yani Türkiye'yi bir terör örgütüne çevirdiniz siz yani. Şimdi biz Türkiye terör örgütü desek, bu yapıya, bu suç örgütlerinin kurduğu yapıya aslında yerinde bir tanımlama olur yani. Ben Türkiye Cumhuriyeti'ne direkt terör örgütü demiyorum ama onun içerisinden çıkan şey, dönüştürdüğü nokta e, başka nasıl tanımlanabilir sorusunu soruyorum. Şimdi bakın, bu yeni bir şey değil dedim ya. iki bin yirmi yılıydı. iki bin yirmi yılının Haziran ayında Kolombiya'da dört bin dokuz yüz kilo. Hani bu şimdi yüz küsür kilo kaç kiloydu? Ee, şöyle paylaşayım tekrardan. Paylaşılıyor işte. iki yüz altı kilo diyor ya. dört bin dokuz yüz kilo kokain yakalandı. Nerede yakalandı? Kolombiya'da. Ve Kol- hatta dur ondan önce şunu da söyleyeyim bak. Ee, o şey, o haber olunca bir tane şey varmış. Ee, Veysel Filiz diye bir tane A K P'li. Bu da Brüksel e, Büyükelçiliği basın müşaviriymiş. Bu daha önce yüz kilo uyuşturucuyla yakalanmış. <laughs> Ya rezilliğe bak. Ondan sonra bu ama gerçek daha önceki bir olay yani. Tabii bu tekrar gündeme geliyor. yüz kilo uyuşturucuyla yakalanan Veysel Filiz Akit T V'de Peygamberimi seviyorum gündeme geldi. O da çok komik geldi ya onu da. Ya rezilliğe bakar mısınız ya? Ya Türkiye'de bunlar oluyor işte. Bak uyuşturucu yüz kilo yakalanıyorsun falan. Peygamber falan diye paylaşım yapıyorsun. Zaten ya Atatürk'ü dersin ya işte Muhammed dersin ya bir şey falan. Hep böyle bunların arkasına saklanarak yani işte yok bayrak derler bilmem ne derler. Toplumun kutsal değerlerinin arkasına saklanıp böyle suç örgütleri şey yapıyor. Şimdi iki bin yirmi yılının Haziran ayında çok böyle şey aslında ilginç de diyemiyorum artık yani ilginç olay oldu diyeceğim ama onu da diyemiyorum. Kolombiya'da limanda dört nokta dokuz ton kokain yakalanıyor. Ve o, o şeyi e, Kolombiya Emniyet Müdürü işte oradaki limanın bulunduğu bölgenin emniyet müdürü görüntülerini çekti böyle paylaştı Twitter'da videosunu paylaştı. Ardından e, Kolombiya Adalet Bakanı bir Twitter'da paylaşım yaptı ve dedi ki dört nokta dokuz ton kokain yakaladık ve bu Türkiye'ye gidiyor dedi. Türkiye'ye giden bir kokaini yakaladık dedi. Tamam mı? Tabii o dönem ya şimdi normalde bir hükümet anında ne yapması lazım? İşte savcılıklarını bilmem ne, Interpol'ü devreye sokar, şunu yapar. Kime geliyordu? Bu kokain kime geliyordu? Devlet otomatik şey bunu öğrenirdi değil mi? Hiç oralı bile olmadılar. Sadece muhalefet bunu o zaman gündeme getirdi falan. Kimse bilmiyor kime geliyor abi. Yani üzerinde adresi yazılıdır yani orada konteynerların bilmem ne bir yere yüklemesi yapılmışsa hangi adrese hangi şirkete geliyor? <laughs> Hangi şirkete geliyor? Kime geldiğini demek ki bir öyle birilerine geliyor ki bilinmesi istenmiyor. O dönem biz de T V beşte bir özel dos-, haber dosyası olarak bunu şey yapalım, bir inceleyelim dedik. Yani madem hükümet, devlet bununla ilgili hiçbir şey yapmıyor, bu rezilliği, bu skandalı gizliyor.
Biz de Kolombiya Adalet Bakanlığı'yla irtibata geçtik. Onlarla yazıştık. Dedik ki ya işte Sayın Bakanınız bilmem işte böyle bir açıklama yaptı. Yani adreslerini de vererek. Bakın bu Türkiye'ye yükleniyordu bilmem neydi falan, tamam o zaman kime geliyor? Bunu biz, biz söyleyin, biz, biz medya olarak, Türk medyası olarak biz buna size soruyoruz. E şu an eşekler bize de söylemediler. Onlar da şeyden biraz çekindi. Türkiye ile diplomatik bir kriz yaşamayalım. Hani direkt resmi kanaldan bize talep gelsin, onlara şey yapalım, medyaya vermeyelim. Ha, Kolombiya işte ana alacak yani. O da boktan bir ülke yani. İşte bakın yani Türkiye'deki yönetimin, işte devletin, hükümetin düştüğü rezil duruma bak. Sen Kolombiya'nın seviyesinde bir şey, yani oradan uyuşturucu ama onlar yine daha şey çıkmış yani. Yakalıyorlar, Adalet Bakanı diyor yakalandı diyor. Ondan sonra ya arka arka arkaya rezillikler ya. Ya bakın işte o zaman e, Kolombiya'daki Adalet Bakanı'nın attığı tweet yani burada yazıyor bak dört nokta dokuz ton kokain işte Türkiye'ye e, giderken yakalandı falan filan, işte piyasa değeri iki yüz altmış beş milyon dolar falan İspanyolca yazmış. Şimdi bu şey e, haber e, ne zaman yapılmış? Ben bunu dedim gündeme getireyim yani iki bin yirmi iki tarihli. O zamana kadar bu iş sürümcemede falan. En sonunda tabii bu iş böyle sürekli gündeme getirilince falan İçişleri Bakanı da bu, bu kel. Bir açıklama hatta şey yapıyor. Nordic Monitor'dan e, başlığı şu, e, Türkiye İçişleri Bakanı dedi ki diyor, e, Kolombiya denilen ülke, <laughs> tabir de bu yani, Kolombiya denilen ülke e, Türkiye'ye karşı bir e, uyuşturucu e, ticareti şey e, komplosu kurmuştur dedi diyor. Bunu da şeye dayandırmış haber. Haberin altında Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanakları var. Onları da paylaşmış. O tutanaklarda şöyle P D F olarak paylaşmış hatta. Meclisin şeyinden indirmiştir. Bakın burada e, sarı olarak da işaretlemiş. Altında da İçişleri Bakanlığı'nın işte imzasının olduğu. Diyor ki e, tamamen Türkiye üzerine kurgulanan ve Kolombiya denilen devletin Türkiye üzerine kurguladığı bir boş işin e, dışında başka hiçbir şey değildir. Ya cümleye bak ya. Bak laflara bak yani bak. İçişleri Bakanı'nın laflara bak Allah aşkına. Kolombiya denilen devletin Türkiye üzerine kurguladığı bir boş işin dışında başka bir şey değildir. Cümleye bak, Allah kahretmesin. Yani bu herif e, Türkiye'nin İçişleri Bakanlığı'nı yaptı. Ondan sonra tabii ve bunu gizliyor. E, niye gizliyorsun? Ya bu tek başına İçişleri Bakanlığı'nın e, bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu işin baş, dokunduğu başka bir sürü yine hükümetin içinde ve e, ve onlar veya değen, temas eden ve öğrenildiğinde sıkıntının böyle yayılacağı. Ha, bir laf var ya, en güçlü ortaklık suç ortaklığıdır. Yani ortaklıklar bozulur, bozulabilir yani ama suç ortaklıkları çok zor bozulur. Çünkü sen ortaklığı bozduğun anda, yani karşı tarafındakine bir yanlış yaptığında, onu yaktığında, ona ihanet ettiğinde aslında kendini de yakmış oluyorsun. Suç ortaklığını işte güçlü kılan şey budur. O yüzden bu, bu yapılara bakın, mesela hükümete bakın. Hiç bir tane adamını mesela ya, işte yolsuzluk yaptı, bilmem ne oldu. Bir tane öyle bir şey gördünüz mü? Bakın bu kadar belediyelere, şeylerde e, belediye başkanları alınıyor, tutuklu yargılanıyor. Bu ya yolsuzluk, suç, her kimse yargılansın da iyi de e, bir tane A K P'den var mı? Bak şey yaptırmazlar. Bu işin kuralıdır yani bu. Eğer bir suç ortaklığı varsa kimseye dokundurtmazlar. Kendi adamını bir tanesini bile yedirmez. Çünkü bilir ki ondan sonra bir sonra sıra gele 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 en sonunda en çekirdeğe kadar, merkeze kadar gelir. Ya bu memlekette e, savcının e, oldu yani bu. Bu hatırlayacaksınız, bu işte geçen bir sene falandır. Bir sene olmuştur yani bir sene. E, haberlere de düştü, ispatlandı yani bu resmi olarak da şey oldu. Yargı konusu da oldu. Savcı e, uyuşturucu şebekesinin yani lider lideri çıkıyor yani. Yani bildiğin uyuşturucu ağ kurmuşlar. Başında savcı var. İşte emniyetten adamlar var. Bilmem. Ya abi bu nasıl bir şey yani? Böyle bir devlet. Bu sadece bir minik bir parçası. Bu iş gö- götür büyük. Suçla mücadele etmesi gereken konumdaki adamlara bakıyorsun. Suç örgütünün başındalar yani. E o zaman bir suç örgütüyse eğer ve devleti buna dönüştürmüşsen o zaman sen buna yani terör örgütünden başka nasıl bir tanım getirebilirsin ki yani? Şimdi o yüzden dedim bu, bu normalleşmiş. Şimdi biz bize yani olağanüstü bir haber gündemmiş gibi değil ya, başka bir ülkede olsaydı bu, işte bu Kolombiya o, o zaman ya hükümet düşerdi ya. Bırak İçişleri Bakanlığı. <laughs> Ya hükümet düşerdi ya. O kadar rezillik ama işte ahlaksızlık genele yayıldığı zaman bu da normalleşiyor yani. Çünkü siyasetçi dediğin adam da, diplomat dediğin adam da, hani her meslek grubundan da öyle. E, aynı insan kaynağından besleniyor, aynı toplumdan besleniyor. E, dolayısıyla toplumun genelindeki ahlak, e, ne diyelim, e, dur ya e, ortalaması, he, ortalaması neyse hepsinin işte o, bu da öyle bir şey oluyor yani, ortalaması oluyor yani. Bakıyorsun böyle normalleşmiş, e, hiç kimsenin yadırgamadığı, hemen bir şey olmaz ne olacak falan diye. Öyle olmuyor yani. Ve bu yozlaşma, bu ahlaksızlık tabii her yere sirayet ettiği için her şey bu sefer kötü ürün çıkmaya başlıyor. Ürün mesela inşaat, bir ev yapılıyor.
Hırsız, tamam mı? Müteahhit de hırsız. Malzemeden çalmış. Bir depremde gitti. Şimdi yani bu toplumların bu cezalandırılması, ahlaksız toplumlar, tamam mı? Cezalandırılır. Ne tarafından? Yani evrensel bir bir sistem var. Yani fizik yasalarının da bunun üzerine işlediğini, ondan sonra bütün şeyin, evrenin bütün kurallarının üzerine kurulduğu bir, bir sistem var. O da adalet sistemi. Yani hakikaten adalet bir e, mesela şeyin e, meşhur bir sözü vardı. Tarihte kimin sözü? Şimdi aklıma gelmedi de e, adalet nedir diyorlar. Yani cevap veriyor, diyor ki her şeyi yerli yerine koymaktır. Mesela bir e, elektronun e, bir atom çekirdeği etrafında ki dönüşü de adalettir. Yani hak denilen kavram. Hakikat, mesela Arapçada öyledir. Hakikat da oradan gelir, yani gerçek ve hak da, yani adalet de aslında gerçek ve adalet e, ikisi aynı kökten gelir. E sen koptuğun zaman bunda işte senin bir anda çürük olur. O toplumsal e, yozlaşmada istersen bunun Tanrı'nın seni cezalandırdığına inan, inan, istersen de evrensel mekanizmaların, kuralların, böyle bir evrensel sistemin seni fark etmez. Aynı noktaya, aynı sonuca varır. O en ufak bir depremde sen, binan çürük olduğu için, o sistem bozuk olduğu için o toplum o kendi ürettiği sistem içerisinde çöker. Onun altında kalır. Veya işte bankaları batar, bankalarda parası kalır. Yani sistemlerin çöküşü ve o sistemlerin kendin kurduğun için, yozlaşmış sistemler olduğu için sen de bunların içinde altında kalırsın. O yüzden e, yani öyle bir noktaya varmış durumda ki şu anda bence. Ben bakıyorum mesela bu sene şimdi sıcaklardan girdik de hakikaten şey var yani toplum genelinde ben bu kadar bereketsiz bir sene görmedim. Yani bu kadar e, gıdanın da az olduğu, işte bir don olayı yaşadık. Bir zirai don olayı yaşadık. İşte bunun üstüne bu sefer kuraklıklar geliyor. Markete gidiyorsun, meyvenin sebzenin kilosu iki yüz liranın altında böyle meyve yok yani. Kiraz bin lira falan böyle. Böyle bir noktaya gelmiş. Bu çok fena bir şekilde de patlayacak yani. Hele bir de bu yaz ayları bitti. Yani ne kadar şey de olsa, e, bereketsiz bir yaz da olsa bunun e, ardından yazın şeyi bit, bittikten sonra hani bir şeyi vardır, bir bolluğu vardır. Kışa göre, kışa göre yani. Ondan sonra ne olacak? Asıl orada görün, orada patlayın. Sonbahardan sonra bu ülkenin e, akıbeti felakettir. Açık net söylüyorum yani. Bu yazdan sonra bu memleketin hali fe- felakettir. Ve biz toplum olarak maalesef bunu hak ettik. Ee, bu kadar rezillik, diplomatik plakalı arabayla Türkiye'ye şey sokuyor. Ya e, açıklayın hadi kim?
Ya artık yani söylenecek bir söz kalmamış ya. Sözün bittiği yerdeyiz. Yani kimsenin de umurunda değil. Hakikaten sözün bittiği yerdeyiz. Bir durup düşünürseniz bunu. Ee, bir şey de söylemek istemiyorum size. Yani ne söyleyeyim yani? Yani bunu herkesin bir şok etkisi yapması lazım. Yapmıyorsa <laughs> illaki o şoku sistem size yaşatır. Hepimize yaşatır. Başka bir yerden yaşatır ama. Yakında şok olacağız. Bekleyin. Az kaldı. Diyerek bu videoyu da burada toparlayayım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese selamlar. Hoşça kalın.